Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size upload yaparken veya yayın yaparken pinginizi düşürmeyi öğreteceğim. Bunun için sizin kullanıcı paneline girebiliyor olmanız lazım. Bu panele girebiliyor olmanız lazım. İlk önce bir hiçbir ayar yapmazken ki upload pingimize bakalım. Hemen normal speed testimi yapıyorum. Normal pingim 27. Hop. Niye düşüyorsun lan? Lan ben o kadar parayı boşuna mı verdim sana, yüksel. Download pingim 675, upload pingim 918. Son pinge bakacağız. Download pingim 675, upload pingim 656. Normal pingim 27. Normal bu yapacağınız şey sizin normal pinginizi değil, upload yaparkenki pinginizi veya download yaparkenki pinginizi düşürecek. Şu ortada yazanlar, mavinin yanında yazan download pingi, morun yanında yazan upload pingimiz. Giriyoruz arkadaşlar. Panelimize giriyoruz. Daha doğrusu bu değil, ben diğer panele gireceğim. Panelimize giriyoruz. Böyle bir panel gelecek size. Bu çok eski bir panel. Size de anlatacağım. Diğer modem arayüzünden de anlatacağım. Böyle olanlar için sizin az önceki şeyiniz neydi mesela? 30 da benimki 30 değil yani 60-70 veriyor benimki. 30'a 7. Ama yine bu değerler üzerinden alacağım. Bu yapacağımız şey indirme ve yükleme hızından feragat ederek pingimizi düşürmeye yarayacak. Bunu ne gibi durumlar için öneririm? Mesela %100 stabil bir internetiniz var. Yükleme yapıyorsunuz. Oyun oynamak istiyorsunuz. O 100'ü değil 50 megabit olarak yükleme yapacaksınız. Ama pinginiz olmayacak. Bu şekilde bir sistem bu. Buradaki hızıma bakıyorum. 30'a 7. Yani 30 bine 7000 kilobit gibi bir şey oluyor bu. Buraya ne yazıyoruz? Yükleme hızımız 7 idi. 3000 yazalım. 3000. 3 megabitlik bir yükleme hızı versin bize.
30'du. 15 megabitlik bir indirme hızı versin bize. Save diyoruz. Buradan bandwidth kontrolü açıp bir daha save diyoruz. Tamam. Artık pingimiz asla yani bunun kadar olmayacak. Deneyelim. Size mantığını da anlatacağım. Burada bizim yapıcı, buradaki veri tamamen ki kapasitedeki bana verdiği veri. Nasıl yani? Şöyle düşünün. Sizin arabanız var. Arabanız tam yük dolu. Araba ne olur? Yavaş gider. Gideceğiniz yere daha yavaş varırsınız. O arabadaki yükü azaltırsanız gideceğiniz yere daha hızlı varırsınız. Bunun mantığı bu. Tam yükte değil de yarı yükte gideceğiz. Upload 7'yi de 3 ile gideceğiz. 3 upload verecek bana. Daha az upload'ım olacak ama daha iyi pingim olacak. Çünkü daha hızlı gidebileceğim. Bir daha yapıyoruz testimizi. Pingim yine aynı. Download'ım 11. Ama download pingim 30. Az önce kaçtı? 600'dü. Download pingim 36. Upload pingim, upload yine bok yedi ya. Upload yine kötü. <laughs> Türkiye şartları maalesef bu kadar oluyor arkadaşlar. Upload pingim de az öncekine göre yine çok iyi. Upload pingim de 59. Upload yaparken 59 ping, download yaparken 36 ping yiyeceğim ben bu. Yiyeceğim demek oluyor. Ne oldu? Biz arabamızdaki yükü azalttık. Daha hızlı gittik gideceğimiz yere. Mantığı bu. Bu şekilde yaptık. Diğer paneli de göstereceğim. Bunu kapıyorum. Diğer panelden göstereceğim çünkü. Bir yapalım tekrardan testimizi. 28 ping. 52 megabit download. Download pingim yok bak. Bu defa download pingi çıkmadı nedense. Upload pingim 550, 600. Bu şekilde bakıyoruz. Diğer panele giriyoruz hemen. Çoğu Türk Telekom aboneleri bu internet şeyini kullanıyor. Modemi gösterim modelini olsunu. TDV 9970. Ben de bunu kullanıyorum. VDSL'de normalde bunu kullanmıyor olmam lazım. Ama ben ADSL'de ve VDSL'e geçtiğim için elimde bu modem var ve bunu kullanıyorum. Buradaki indirme hızına bakmamız bizim için daha doğru olacaktır. Gönderme hızımız 892, indirme hızımız 88040.
Buradaki yapacağımız işlem QoS'a gireceğiz. Buradan sizde normalde bu seçili yok işte. SP W R P R R olacak ve buradaki değerler farklı olacak. 2048'e 512 olacaktı galiba. Sizdeki ilk şeyler bu olacak ve QoS. Ay gider misin? Ha. Sizin yapacağınız şey trafik kontrolünü seçeceksiniz iki tarafta da. Buraya yazacağımız şey kaçtı bizimki? 7.5 değil mi? Biz buraya 3000 yazacağız. 7500 yerine 7500 kilobit yerine 3000 kilobit yazacağız. Kendinizinkinin yarısını yazmanız yeterli olacaktır. Band genişliğimi kısmama gerek yok aslında. Çünkü indirme band genişliğimi kısmama gerek yok. Çünkü zaten az önce indirmede pingim yoktu. Ama yine de bana 88 yolluyormuş burası. 88 değil, 50 yollasın. Hepsinde QoS etkinleştire basıyorsunuz. Kaydede basıyorsunuz. Ve şu anda oldu. Speed testi kapayalım. Arkadaki şeyi de kapayalım. Tekrar speed testimizi yapıyoruz. Bu defa pingimiz hatta aynı sunucu olsun. Türk Telekom. İzmir Türk Telekom sunucusunu seçiyoruz. Pingimiz 14'e düştü. Download'ımız 35'e düştü. Download pingimiz 40. Download pingimiz 44. Upload pingimiz 30. Bu kadar yani. Az önce 600 daha upload pingimiz, şimdi 27. 30. Ama şimdi tek sıkıntısı bu. YouTube'a yükleyeceğin mesela. YouTube'a video yüklerken oyun oynamak istiyorsun. Şeyinden baza çıkıyor, yola çıkıyoruz. YouTube'a videom daha yavaş gidecek ama sen oyunda ping yaşamayacaksın. Veya yayın yapıyorsun. Yayına gidecek bitrate daha az olacak ama oyun oynayabileceksin. Bunu zaten benim önerim size. Yayın yaparken kullanmanız ki yayın yaparken zaten 8'le değil, 8'le yapmazsınız. Yayın yapıyorsanız en az 25 megabitlik bir upload'a ihtiyacınız var. O 25'in yarısını yollayın. Yine 12.5 megabit yeterli olacaktır. Profesyonel yayıncılar değil de normal yayıncıysanız böyle 12.000 bitrate az değil. 12.000 bitrate gayet yeterli olacaktır. Benden bu kadar. Öğrettiğim için teşekkür ederim. Beğenmenizi bekliyorum diyeyim artık. Hadi gönlünüzü.